Dövmen duruyor mu lan senin?
Duruyor çok şükür. Çukur, çatı, aile, aile, aile.
Aa bak bu senin ailen bu. Hanendeki ailen. Senin hanenin içinde kim var oğlum? Kim? Senin kim var? Aslan parçası. Bakıyorsun öyle. Nerede benim gelin kızım? Hı? E hani aile? Nerede Koçovalılar? Yavrularım benim. Nerede? Onların ailesi yok anladık. Sizin de mi yok lan?
Benim bu evden bir oğlumun ölüsü tabuttan çıktı. Varsın öbürü de yürüyerek çıksın. Baktın tutunamadın oralarda. Sakın ola bir babam var deme. Sen de beni öldü bil.
Taylar start hakem emrine girdiler.
Sana kim atı önden koştur dedi lan?
Yakında batıyor hayvan.
Yarın sabah çiftliğe gelirsen sana bir teklifim olacak.
Kimler varmış bu?
Efendim?
Size demedim.
Kime dedim peki?
Ona.
Demek benim dışımda başkaları da seninle konuşuyor Boldi, ha?
Boldi mi ismi?
Bold Pilot.
Biz seninle ortağız değil mi? Ortağız. Onları geçebileceğimizi biliyor muyuz? Biliyoruz. Zaten ne senden ikinci at olur ne de benden ikinci jokey. Kazanacağız.
Pilot kazanıyor.
İkiniz çok güzel görünüyorsunuz.
Sonuçlarda yoruma açık bir durum yok. Nüksetmiş.
Ben bıraktım. Siz de beni bırakın.
Şampiyon olmak demek, bir gün kaybedeceğini bildiğin halde koşmaya devam etmek demek.
Biz onun için koşacağız, o da bizim için yaşayacak. Çünkü biz kazandıkça o daha sıkı tutunacak hayata.
Onu hiç bu kadar huysuz görmemiştim.
Sessizlik, sessiz olun.
Şu an inanılmaz bir şey yaşanıyor burada.
Bu senin için Boldi. Hadi oğlum.
Bir gün o umutsuz gözleri size takıldı. Siz tam son düzlükteydiniz ve geriden geliyordunuz.
Şimdi en dış kulvardan 1 numaralı Bold Pilot geliyor.
Zaten bu yüzden sizi çok sevdiler ya. Size bakıp kendilerini gördükleri için. Koşu son düzlükte değil, finişte bittiği için.
Farkı 5 boya kadar çıkarıyor. Bold Pilot geliyor.